Günaydın. Uyandım sayılır. Değişiklerin bir sabahına hoş geldiniz. Evimizin gamlı baykuşunun yanına gidelim. Gamlı baykuş her zamanki gibi sabahın köründe kalkar kalkmaz kitap başlığına oturmuş.
Oo. You know.
Ben değişik bir.
Ben de eşek 2.
Onat Bey, karga affedersiniz hacetini kahvaltı etmeden ne yapıyorsunuz ya bu masada?
Aşkım biz bu işleri senden öğrendik. Yatakta gizli gizli vet vet okumaları sabah kalkınca.
Ya. Ya.
Tüm gün başka şeyimiz olmayacak, zamanımız olmayacak. Kitap okumaya tik atmam lazım.
Evet, çok yoğun bir gün.
Biz psikopatız biliyorsun aşkım.
Psikopatız. Adam kalktı sabahın köründe. Hat hat gibi oturmuş burada, ışıklarını mışıklarını yakmış.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim bak şuradaki güzel takvimden açıklayayım sana. Dün tik attım, ondan önceki gün tik attım. Bugün de tik atmam lazım. Şöyle izninle şöyle bir kitap okudum tikini atıyorum ve rahatlıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle rahatsızlıklarınız varsa yalnız değilsiniz. Bu kanal sizin kendinizi yalnız hissetmemeniz için kuruldu. <laughs> Evet, üstümü başımı giydim. Bugün çok işimiz var Onat Bey.
Dur, en çok heyecanlandığın şey ne? 3, 2, 1.
Pluribus.
Pluribus.
Arkadaşlar şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Beyefendi de köpeğimizi hacetine götürecek.
Hacettenmez ona.
<laughs> Ondan sonra Pluribus'un sezon finalini izleyeceğiz. Heyecan dorukta.
Böyle çektin beni şu an ya.
Sen ayna olarak kullan.
Dünyanın en çirkin adamıyım şu an.
Aşkım benim tipim çok mu güzel? Bir tek üstümü giyindim şu anda. Yüzümü bile yıkamamış olabilirim.
Senin ruhun güzel aşkım.
Salak. Bir de bütün gün toksik var. Bütün gün çekimdeyiz. Çıkışta galaya gideceğiz falan.
Uf, bugün dolu dolu.
Abao. Abao bir gün ufak ufak makyaj yapıp kahvaltı hazırlayayım.
Bir de katılan ve hype'a basan değişiklikler ne oluyor? Bak Ömer Ahat'la buluşmuştuk.
Allah'ın hayırlı kulu oluyorlar.
Evet. Ömer Ahat'la buluşmuştuk. Bakın. Şimdi bugün Harun'la buluşuyoruz. Cumartesi ben Ceren'le buluşacağım. Ceren'le konsere gideceğiz. Aslı bilet aldı bize.
Ya. Ya.
Ya. Bütün değişik familyasıyla buluşuyoruz. BG Families.
Yani biz böyle değişik onu diyecektim. Bir yalandan ailelerden değiliz arkadaşlar. Bu gerçekten akrabalık ilişkileriyle kurulu bir kanaldır burası.
Nokta bitti.
Yani 104 bin kişiye yemek yapamayacağım için bir akşam yemeğine çağırmadım. Ama onun dışında bil fiil kıç kıça olan bir ailedir burası. Bu aileye katılmak isterseniz hype'a basıp abone olup bir beğene tıklayıp bir de yorum bırakmanız yeterlidir kardeşlerim. Ben değişik 94 gibi şeyler yazabilirsiniz. Biz öyle şeylere çok gülüyoruz.
Arka plan o kadar güzel yaptık. Arka planda yine duvar çıkıyor ya. Şöyle çevir bakayım yukarı doğru. Şu kitaplarımız çıksın ya.
Dur bir dakika.
Şunun güzelliğine bak ya dur. Hediyemi gösterebilir miyim ya?
Sanatsal bir insanım oğlum. Bir dakika, tabloyu arkama alacağım.
Ha pardon. Ne oldu? Ev turunda biliyorlar oğlum onu. Ne olduğunu bilmiyorsun.
Bilmediğimi mi?
Evet.
Evet. Bu yandıkça çok kötü eğilmiş yalnız. Ben seni üzmek hiç istemiyorum.
Evet. <laughs> Beni üzme. Lütfen beni üzme, hediyemi göster gel.
Ama yani sana gif yaparlar. Yani bu topa girmek istemezsin diye umuyorum.
Evet.
Ben ufak ufak makyaja kahvaltıya geçiyorum.
Ne okudum sormayacak mısın?
Sormayacağım.
<laughs> Diğer tarafta öksüz kaldı. Oh. Oha, aynı anda öpüşebiliyoruz buradan. Yap bakayım.
Aa, güzel bir yer keşfettik.
Kardeşlerim, akşam şeye gidiyoruz. Muhteşem Marty diye çevirmişler. Ona gidiyoruz. Şeyde, Taksim'de, Atlas'ta. Öykü'nün işi vardı. O gelemiyor. Özgür, Onat, ben gidiyoruz o yüzden. Ama bugün zaten ofis günü. Yeni kabullenmem gerekiyor galiba ya. Bu çok pahalı bir şey bu. Çok acayip benim sinirimi bozuyor bunun fiyatı ya. Bundan başkası benim gözümün altını kapatmıyor. Toksik çekimi var, hem de 2-3 tane var. Çünkü yılbaşında birazcık böyle bir gün ofis gününü falan bir tatil ettik yani. Böyle bir herkes bir dinlensin falan diye. O yüzden bugün galiba 3 tane video çekeceğiz ve muhtemelen akşam ampul olacağız yani. Ama olsun, bu bizi durdurmaz, bu bizi yıldırmaz. Hava rezalet, yağmur çamur ama bu da bizi yıldırmaz. Akşam efendi gibi galamıza gideriz. Çıkışta da Harun gelecek, işte Pluribus'u konuşacağız. Pluribus çok iyi dizi arkadaşlar, lütfen izleyin ya. Yemin ediyorum dün gece kahvaltıda Pluribus'un sezon finalini izleyeceğiz diye uyku uyuyamadım bir heyecandan. Acayip bir şey yani. Ama bu gala öyle şey değil. Hani şeye gitmiştik ya Ferzan Özpetek'in galasına. O kadar şey değil. Abiye mabiye giymiyoruz. Bunda normal üstümüzle başımızla gideceğiz yani. O yüzden öyle inanılmaz bir hazırlığımız yok yani. Daha günlük şeylerle gidiyoruz. Benim zaten kış rengi bellidir. Siyah, siyah. Donuma kadar siyah giyerim, çok affedersiniz. O yüzden ben yine siyah giyeceğim. Siyah kot giydim, siyah bluz giydim. Bir tasma kolye çakarım, bir bordo gömlek atarım. Benim işim tamam. Bu pudrayı da hiç sevmedim. Bir daha bundan asla almayacağım. Bu Pluribus dediğimizde şey işte. Bu Breaking Bad'in falan yazarı var ya. Onun yine yazdığı ve yönettiği ve yapımcılığını yaptığı bir işi. Adam genelde maalesef çok güzel yazıp bizi büyülemesiyle beraber aşırı yavaş, ağır ve uzun yapıyor işlerini. Yani 7-8 sezon yani bunun bir dizisi. Ve işte düşünün yani Breaking Bad'de bile adamın mete bulaşması 6. sezonu buldu yani ilk kullanması. Öyle bir herif bu, çok geç açıyor her şeyi. Ama bu sefer çok ciddi bir distopyaya girmiş. Evrenin kurallarını, işleyişini anlayana kadar göbeğimiz çatladı. Bugün sezon finali, bir sezon bitti. Şu an evrene dair 4-5 tane bilgi toplayabildik. O da her bölüm sonrası oturup hep beraber tartışıyoruz. Öyle bulabiliyoruz arkadaşlar. Kafamız yandı yani. Ve abimiz bu diziyi yaklaşık 5 sezon olarak planlamış. Ben 5 sezon ne anlatacağını hiç anlamadım. Çünkü yani nasıl çıkacak 5 sezon bilmiyorum ama herif çıkartıyor yani. O yüzden güvenim de tam. Tek korkum Severance gibi şeye sarmaması. Çünkü böyle çok iyi diziler birden gerçekten çok iyi başlıyorlar. Sonra böyle ikinci sezonda falan Severance falan da bozdu. Bunun da bozmasından çok korkuyorum. O yüzden o 5 sezon muhabbeti beni bir tık korkutuyor yani. İnşallah saçmalamaz. Yazarımıza çok güveniyorum. İnşallah böyle bir şey olmayacak. Ama gerçekten 5 sezon ne anlatacak derseniz orasını ben de anlamadım. Diziyi izleyenler beni anlayacaktır. Instoş DM'lerden dedikodulaşalım. Kızlar şeyi okuyorum şimdi bu arada.
Lilith'in Gözyaşları 2'yi okuyorum. Onu da yorumlarda, DM'lerde yorumlaşabiliriz. Gelin oraya. Zaten makyaj yapmayı sevmiyorum. Makyajı niye yapıyorum biliyor musunuz? Çabaladım. Sizin için çabaladım. Hani bunu göstermek için yapıyorum. Yoksa ben yapmam. Ama kimse de yapmasa keşke. Ama ben şey böyle sizin için çabaladım. O kadar da ayı değilim falan. Onu ispatlamak için. Yani galaya geliyoruz. Hayvan mıyım ben falan. Bunun için yapıyorum yani. Yoksa benim içimde beni mutlu eden hiçbir şey yok. Kirpik şeyleri de gerçekten kendimize neler yapıyoruz ya. Allah'ım sapık sapık hareketler ya. Uğraştığımız yapılan aletlere bak. Kim yapıyor bunu? Mühendisler mi tasarlıyor bunu? Bunu böyle yapalım. Yayı buradan şey olsun falan diye. Adam o kadar okul okumuş, uğraştığı işe bak. Ne oldu? Erkekler biraz daha kadınları güzel bulsun. Te Allah kahretsin. Böyle düzene çomak sokacağımıza biz de böyle rimelleşiyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? El ele hep beraber no make-up ya. İnşallah bir gün bu kafaya geliriz ya. Severek yapan, mutlu olan da yapsa o da onun terapisi. Ama yapmak istemeyenler de zorbalanmasın yani. Böyle bir dünya yaratalım. Böyle bir filmi herkesten önce izlemek bana çok böyle heyecanlandırıyor beni. Hani böyle özel bir şey sadece sen şey oluyorsun. Vakıf oluyorsun. Çok güzel bir şey yani. O yüzden böyle akşamki filmi şimdi böyle herkesten önce izleyeceğim ama o kadar böyle beni değerli hissediyor ki. Yani bu işi yapmayı en çok sevdiğim noktalar bunlar. Yani bu zamanlarda mesela bu işi yapmaya başladığıma şükrediyorum. İşte böyle yazar dostlarım oldu. Bir şeyin final bölümünü önce atıyorlar. Herkesten önce okuyorum. İşte çevreden dostlarımız oldu. Böyle galalara çağrılıyoruz. Herkesten önce izliyoruz falan. Allah'a şükür yani işin yemin ederim beni en çok mutlu eden tarafları bu taraflar. Ben bayılıyorum bu muhabbete. En çok bu yüzden seviyorum bu işi yemin ederim. Yoksa hediye mediye onlara da çok mutlu oluyorum tabii ki yani. Ama böyle hani bir şey izlemek, bir şey okumak falan çok ciddi bir ayrıcalık gibi geliyor. Gerçekten şükrediyorum böyle şeylere. Çok güzel. İşin en güzel tarafı bu tip böyle sanatsal şeylere böyle kanalize olmak. Ve gerçekten bu iş beni sosyalleştirdi. Bak ben çok evci bir tiptim. Bu iş sayesinde daha sosyal, daha böyle iletişimi kuvvetli, dışa dönük, dışarıyı seven bir insan oldum ben. Yani pandemide falan var ya, beni görseniz, tanısaydınız yani gerçekten pandemi ekonomik krize girene kadar bana çok iyi gelmişti yani. Hepimiz sürekli evdeyiz yani benim ideal evrenim gibi bir şeydi yani yemin ediyorum. Ne zaman ki artık böyle artık paramız bitti ve artık çalışmamız lazım oldu. O zaman stres oldum. O zamana kadar benim ideal hayat düzenimdi. O yüzden böyle her dakika işte galaya gidiyoruz, Eskişehir'e gidiyoruz, üniversiteye gidiyoruz falan yani bunlar var ya benim için çok büyük dönüşümler yani. Ben acayip kendimi açtım yani. Abi benim kenefim toplu muydu ya? Kenef de ne kadar toplu olacak işte. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Don tuman bırakmamışız. En azından havlu mavlu bırakmışız. Dali Bey'in havlusu o. Patileri yıkanıyor, onunla kurulanıyor. Benim kenefi artık memleket ezberledi artık. Ben Benim kenefin durumunu kollayacak şeyi geçtim ya. Arkadaşlar Pluribus izlemeyenler bize ne ellam diyor ama kendi <laughs> yani elimde değil, kendimi tutamıyorum. Nasıl bir evren bu, nasıl bir yazar bu, nasıl bir kurgu ya.
Çok güzel bir tasarım.
Ya sen ne, ismi neydi?
Efsane.
Yazarın hep adını unutuyorum.
Instagram'dan şey attım ona, takip attım, kabul etmedi beni.
Onat gerçekten samimi söylüyorum. Bazen beni çok şaşırtıyor. Adamın priv bir hesabı var, kapalı. Sadece 8 kişiyle falan takipleşiyor. Eşim takip isteği atmış. Uluslararası bir yazara. Kendisi aynı zamanda Breaking Bad'in falan da, Better Call Saul'un falan da yazarı. Yapımcısı, yönetmeni, her şeyi adamsın.
Denedim şansımı ya.
İsmi ne peki?
Allah Allah.
İsmi ne peki?
Neydi? Carl Sullivan? Dur, öyle bir şeydi. Unuttum şimdi.
Adını bile bilmiyor. Onat böyle dünya etiketlerinden etkileniyor işte arkadaşlar.
O da benim ismimi bilmiyor. <laughs>
Dünya etiketleri, Pluribus'un yazarı, tak. Kabul etmedi mi isteğini senin?
Maalesef.
Sana kıyamam.
Ünlüyüm ben. Sen değişik değil misin adam?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Lütfen şu diziyi izleyin. İzleyenlerle de DM'lerden bir konuşalım. Yani böyle bir şey yok. Hatta Pluribus yayını yapalım. Teorileri tartıştığımız bir yayın.
Ah, çok iyi olur.
İzleyin, bitirin, gelin Pluribus yayını yapalım abi.
İnanılmaz olur.
İnanılmaz bir şey olur yani.
Teori kasalım.
Çok güzel olur.
Çok iyi fikir.
Şimdi ben çok evliya gibi bir insan olduğum için stüdyoya manda kaymaklı lokum götürüyorum arkadaşlar.
Ama gidene kadar yarısı bitti çünkü <laughs> komşumuz Süleyman abiye, diğer komşumuz esnaf abiye hepsini verdik.
<laughs> <laughs> Komşularımıza dağıttık. Böyle vereceksin ki gelsin Onat.
Evet.
Hayatın dengesi budur arkadaşlar. Vermezseniz alamazsınız. Al ver dengesi. Komşularımıza lokum dağıttık. Ağızları tatlandı.
Ama aşkım hiç istediğim gibi tepki vermediler ya. O kadar ballandıra ballandıra Türkiye'nin en iyi lokum dedim, manda kaymağı dedim, bilmem ne dedim. Hiç tepki vermediler. Bir daha vermeyeceğim onlara.
Ama şimdi hayatta bu şekilde olmaz. İnsanlardan biz istediğimiz tepkiyi göremezsek diye. Arkadaşlar bu manda kaymaklı yoğurt, yoğurt ne ya? Lokum acayip bir şey. Biz bunu Afyon'dayken 81 ili gezdiğimiz için altını çizmek gibi olmasın. <coughs> Afyon'da gezerken biz bunu keşfettik arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz.
Yani her yerde lokum yediğimiz için anlıyor musun? Kıyas yapabiliyoruz. Yani bir gustomuz var. Kaymak gustom var, anlıyor musun? Manda yoğurdunu ben böyle sütlacını bile Artvin'de yediğim için hepsini kıyaslayabiliyorum bebeğim.
Ya peki biz Türkiye'yi gezerken sen neden Ayhan Sicimoğlu kalitesinde de ben daha çok böyle hani emcük emcük teyzenin yaptığı gözlemeyi 2 saniyede yiyen abimizlere daha çok benziyorum.
Evet. Sen şeysin. Nutellalı gözleme var mı?
<laughs> Hazırım.
Anda yuva yapmış yazımı.
<laughs> Süt dalına. Bueno görmeyin, Amerika'nın köpeğini görmeyin.
Ay.
<laughs> Ay çok merak ediyorum. Ama beğenmediysen de şey söyleyebilirsin.
Şimdi nerelerden geldi?
Afyon. Afyon manda kaymağı. İnşallah beğenirsin. O kadar övdüm.
Hmm.
Marshmallow gibi. Sevmedin kız.
Hmm.
Sevdin.
İçi çok iyi.
Evet.
Normalde böyle ağzında büyür ya şey.
Evet. Evet.
Çok akıyor.
Hafif değil mi? Hafif.
Bir kahvaltılık vibe'ı var.
Evet. Çok işte manda kaymağı çünkü. Hoş geldin.
Hello.
Oha.
Özgür sevdi mi? Oha.
Ortası çok iyi.
Abi aşırı iyi değil mi?
Yemin ediyorum beklentim düşüktü. <laughs>
Değil mi? Çünkü lokum mokum çok bizlik şeyler değil ya.
Böyle bir de lokum ağır da bir şeydir ya. Bunu çok hafifletmiş.
Evet evet. Bu çok hafif. Bu çok hafif. Bu çok hafif.
Çok tehlikeli.
Evet gider. Lök lök gider.
Gider.
Tehlikeyi severiz bebeğim. Tehlikeyi sevseydik, sevmeseydik nereye atlamazdık?
Ne? Özgür izlemiş, seni bekliyoruz Pluribus'u tartışmak için.
Kayma.
Pluribus geliyorum.
Hadi gel.
Çabuk ya. Öykü Hanım da geliyorsa geliyor, <laughs> gelmiyorsa gelmiyor artık.
Yani yapacak hiçbir şey yok. İzlemedi o bence.
Bence izlemiştir çünkü ben ona şey dedim. İzlemezsen vallahi konuşuruz <laughs> yarın dedim.
Harbi mi? O zaman izlemiş. O zaman bir saat konuştuk.
Hadi bakalım.
Yapacak çok.
Özgür Bey bir boş yer rahat bırakmadın bizi ya. Bir sevgilimle bir sinemaya gideceğim, öpüşeceğim, popcorn yiyeceğim.
Bugün ben değişik bir.
Her yere bizle geliyor.
<laughs> Peki.
<laughs> Bugün gidiyoruz işte tozuyoruz.
Sen fazla değişiksin ama bu şapkayla.
<laughs> Evet, gerçek değişik, come here buraya.
Seni başka değişikler kapar ama haberin olsun ha.
Bıktım, kumam da geliyor sinemaya.
Kaça kadar alabiliyordum? Bu ikinci kumam. Bir şey diyeceğim.
Aa.
Efendim.
Yılbaşı şey aldınız mı? Para çıkarsa ne yapacağız? Aslı'nın şeyde çalışan, orada çalışan Zeni var. Bize şey gönderiyor ücretsiz. Benim kesin çıkar ha. Direkt Milli Piyango İdaresi'nden gönderiyor.
Bunu söylemen legal bir şey.
<laughs> Değil değil mi?
<laughs> Bize bedava yolluyorlar. Ben hiç almıyorum, çıkmıyor çünkü.
Para BDV.
Para tuzağı.
Evet ya.
Bana bir kere 100 lira çıktı. Çok mutlu olmuştum.
Oğlum ama onda bile aşırı mutlu oluyorsun var ya. 100 liraya ihtiyacın yok ama hani sanki başka kimseye çıkmamış gibi.
Ama o sıra 10 tane kupon almışsın zaten.
Evet.
<laughs> Gitmiş o para.
Doğru. Yani kar zarar dengesinde fakirsin.
Fakir.
O umut satıcı da oğlum. Her zaman bir şeyimiz var. Daha fazla zengin olalım.
Var umudum çok şükür.
Dürüst ol lan, çıktı şu an 500 milyon. Bizi satarsın, ilk günde satarsın.
Ben ikinizi de satarım.
I love you. <laughs>
Herkes kendine çok iyi baksın.
Sana eyvallah yok.
Zaten. Olsun.
Bu havada da gidiyoruz ya, bize helal olsun.
Evet be. Biz neyiz ya? Efsane. Metro binmeyi özledim ya. Çok kafa kafaya vereceğiz.
Oo. Öykü Hanım yok.
Evet, sattı bizi.
<laughs> Öykü Hanım hasta, sick.
Umarım bizden daha değerli bir şeyler izliyordur evde. Umarım ona sarılacak daha değerli, kıymetli birileri vardır.
Hayda.
Ben dedim, bilmiyorum artık.
Çorba yapanı.
Ay kardeş, bir de bize diyor ki beni bırakıp gitmeye utanmıyor musunuz? Aman film güzel, iş için gidiyoruz.
Hayır, utanmıyoruz. Film çok güzel.
Seni seviyoruz Öykü.
Giderken şey yapacak mıyız? Pluribus dedikodu, Pluribus dedikodusu. Metroda.
Yaparız, metroda yaparız. Çıkışta da yapacağız.
O kit.
Olmaktan korktuğum yerdeyim. Taksim'deyim.
1 lira var mı?
<laughs> Bir liram yok.
<laughs>
Lokum alabilirsiniz.
Sabaha kadar oturup insanları izleyebilirim ya. Çeşit çeşit insan var lan burada.
Burası öyle evet. Belgesel gibi yemin ederim.
Bu şarkı geliyor.
Konser var.
Hadi sen söyle.
Hadi söyle kardeşim.
Bu şarkı Özgür'e gelsin.
Değişik onlar.
<laughs> Onlar, nerede onlar, nerede hay babas,
Değişik onlar. <laughs> Değişik onlar. Değişik onlar.
Siz çok yanlış
onlar.
<laughs>
gelmişsiniz.
Korna alacağız mı?
Mecburi.
Popcorn sonra tatlı.
Yok, tatlıyı Özgür bana ısmarlayacağım dedi. Ne ısmarlayacaksın?
Tamam.
Ne istersen ne?
Beyoğlu çikolatası istiyorum. Ama İskoçya'dan çikolata şeyle, çilekle beraber istiyorum.
Tamam o bir şey. Ayarlarız bir şekilde ya.
Bakın bakın. Ama mısır ya. Tuzlu da, tuzlu üstüne tatlı.
Mısır net. Net popcorn net net. Bir de soda mı içsek ya?
Film bahane.
Tatlı ve popcorn şahane. Aa, burada pamuk şeker varmış.
<laughs> Abart.
Özür dilerim. Özür dilerim. Hoş bulduk abi.
Görüyorsunuz fotoğraf çeken turistler, cami ve tramvay. Burası da Taksim Meydanı. Taksim, Taksim.
O da olur.
Stüdyoda otururuz.
Otururuz otururuz. Harun nereye açacaklarını konuşuyorlar.
Taksim, Taksim. Kebap, şiş kebap, Turkish kebap.
Dolma.
Olmaz.
<laughs>
Yakışmazsa şerefsiz. Bakar mısın şu güzelliğe?
Ben
Özgür'e seçiyorum. Özgür. Efsane.
yakışır, açar.
Efsane. Şu montları gördün mü yukarıdaki?
Ben şunu beğendim. Hem şuna bak.
Çok iyi. Şey gibi ya, film sahnesi filmlerine kiralanır gibi.
Hadi be.
Wow. Bayıldım. Aslı. Çıplaksın ve sadece bu eteği giyiyorsun.
Kesin alalım.
Ama deriler de güzelmiş.
Bayıldım.
Özgür.
Aa.
Efsane.
Şaka mı?
Üzerine tutsana, çok güzel.
Çok güzel.
Bayıldım. İyi oldu kanka, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim. Bu da Osman da çok bozdu kendini ya. Bağımlı oldu. Ondan sonra koptu gitti. Çok.
Özgür'ün beğendikleri de çok ilginç şeyler değil mi?
Aa, bu boyama mı?
Burası çok güzel. Evet.
Aa.
Ay şey <laughs> neydi burası?
Handmade. Handmade.
Komple.
Görüşürüz kanka.
Osman kendine iyi bak. Osman çok iyi çocuktu arkadaşlar.
İyi de biraz bozmuş kendini galiba.
Osman bozdu. Osman'ın götü kalktı.
Kalktı kalktı.
Babası parayı buldu.
Çocukken iyiydi.
Yavşan götü kalktı.
O olmuş.
Zaten şey, kolları molları da gitmiş.
Ama babası şımarttığını biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Babası.
Babasıyla anası. Bunu bu hale.
Tek çocuk o e.
Evet. Ben de tek çocuğum. Bana bak, buna bak.
Ben de tek çocuğum.
Sen de tek çocuksun. <laughs>
O e Osman.
Oe Osman, hadi bay.
O ecelerce. Beni şemsiyelerle tek çek kanka. Oğlum bunun modası bitmedi mi? Her yere şemsiye koyuyorlar.
Ya kanka bence bitti bu arada da. Yani neyse. Çok yaratıcı değil.
Ama yağmur yağarken güzelmiş. Fonksiyonel ıslanmıyorum şu an.
Fonksiyonel. <laughs> Özgür'ü şey gibi gezdiriyoruz. Burada ilk öpüşmüştük. Burada ilk sevgili olmuştuk.
Ya. Tabii sansürlü bunlar.
Evet. Vay be.
Özgür de çok umurundaydı. <laughs>
Şimdi ilk yemek yedikleri yer.
Evet.
Evet.
Aslı hatırlıyor musun burayı?
Hatırlıyorum bebeğim.
Bir tane çorba alıp 3 tane ekmekle öğrenciliğimizi geçirdiğimiz yer.
Doğru. Tabii tabii. En uzun adam falan.
Hadi dalga geçin benle.
Kanka bu yoktur. Bu şey espri olsun diye bence. Öyle bir şey yok yani.
<laughs> Üzerinde bir şey yapmışlar. Vallahi var diye basketbolcunun <laughs> üzerine resmini yapmışlar.
Bence o yok ya.
Davet. Hashtag. Geldik. Hadi bakalım. Bizimkiler eğleniyor arkada.
Şey bak şey renkli renkli markerlar.
Hayatının altını çiziyorsun aşkım.
Ya dalga geçme, ben var ya yemin ediyorum öğrenci olsam cebimde 5 kuruş kalmaz şu an. O kadar güzel şeyler var.
Öğrenci olsan zaten 5 kuruş olmaz çünkü.
Evet ya.
Olmaz. Doğru.
Oğlum Uno'nun Minecraft'ı var lan.
Siz de şuradaki aynaya. Oo, gelin. Dur. Neyse siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
Gün sayıyor.
Kaçtı? 13 Ocak'tı değil mi?
13 Ocak.
Ben de evet ben de.
Bu çok komik. Bunu videoda kullanmamız lazım.
Aşkım.
Şimdi gelsene.
Evet gel gel. Önce bit. Yanınızdaki yakışıklı beyefendi kim?
Kendisinin filmine geldik. Davet etmiş bizi sağ olsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Boyu boyuna aşkım. <laughs> Huyu suyuna. Oyuncu oyuncuya. Pardon. Biz geldik. Lütfen film sessiz olsun, biz geldik.
Onat Bey aşağıda oynayan arkadaşlar çok iyi değil.
Mekan sahibi gelin.
İsterseniz bir inip gösterelim.
Bir tur atak.
Onat benim altıma yine montlarımızı koyalım mı?
Olur aşkım.
Gelin.
Boy yoktur. Yeterince kısa kadınlar vardır.
Yeterince kalın montlar da vardır alta konunca dengeler arkadaşlar.
Harun Bey'i yolda yakaladık.
Harun Bey'le şimdi film eleştirisi yapacağım.
Selamlar. Evet. Kendisi bir master'dır.
Ben çok beğendim.
Bayıldım.
Çok bayıldım. Yani çok çok sevdim, çok sevdim.
Tempo tempo tempo. Forte forte forte.
Oturdukça sindirdim.
Merak ettim şu.
Vallahi çıkınca bana yaz ama pazartesi.
Tamam yazarım yazarım ben de izlediğimizde.
Çok beğendim. Yani gerçekten uzun süredir Frankenstein'e böyle kaptırmıştım 2,5-3 saat olup. Bir de bu. Nasılsınız? Kızımız iyi mi inşallah?
TK.
TK.
Homeless gibi duruyorum ya.
Bayağı iyi.
Baksana bana kamera.
Saçmalama, sen Kafkas şapkanla nasıl homeless gibi dur.
Her şey
Hayır, senin palton yeter. 10 numarası.
Bence de omuz gibi duruyor aşkım şu an.
Ya.
kırıcıydı ve üzücüydü.
Özgür taktığında Amerika'da filmlerde olmuşlar takıyor hakikaten.
Gerçek.
Kulaklarına.
Devam ediyoruz ama bu hikaye hiç hoş değil bence.
Onat Bey gelin bir yüzünüzü müzünüzü bari yıkayın. Şeyle benim güzel jellerimle benim şeylerimi kullanabilirsiniz.
Gari. Evlilikten sonra hayatıma giren şeyler <laughs> yüz temizleme kremi <laughs> ve jeli. Yapma.
Dur.
Şimdi güzelleşiyoruz yatmadan önce beyler.
Ne kadar güzel oldu. Bakar mısınız benim prensesime? Deli Zarife gibi oldun aşkım.
Evlilik sizi böyle yapıyor işte. Bakın vahşi adamı ehlileştiriyorlar, kontrol ediyorlar.
Ne güzel işte bebeğim ama tam gözükmüyor şeyin. İyice iyi tavşanlarını görsünler bebeğim. Aferin benim deli.
Şöyle bakın pembe şeyimi de görün bakın.
Ya ürün gösterme, reklam almadık.
Ürün değil, rengini gösteriyorum. Bakın pembiş. Pembiş fıs fıs ne olduğunu bilmiyorum bunun ama güzel bir şeye benziyor. Şimdi bakın böyle suratıma azıcık ıslatıyoruz.
Güzel tacını da. Aferin benim bebeğim.
Elimizi alıp şap şap.
Böyle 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 yediriyoruz.
Oh, nam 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 nam.
Ne hale geldik.
Oh, oh.
Bakın mağara adamından buraya. Evrim çok hızlı gerçekleşiyor arkadaşlar.
Evet evrim. Aferin bak evrimleşebiliyorsun en azından. Aşkı tamam. Yıka bakalım.
O yüzden çevremde evlenecek adamlara ipleniyorlar. Toplu.
Yıka yüzünü bebeğim.
<laughs> Geçmiş olsun.
Şimdi suya böyle kafanı bile bastıracağım. Yıka yavrum. Yıka hayatım, yıka yavrum.
<laughs> Tamam aşkım, da atmayacağım. Hatta şey.
Sakallarında da sabun var.
Bari şöyle yapayım da erkekliğimden <laughs> azıcık bir şey kalsın başa.
İğrençsin. Suratını kurula. Lan cezası. Nasıl bak aydınlandın.
Parıl parıl parlıyoruz.
Suratını kurula, diğerleri su damlayacak.
Eskiden metroseksüel diye terim var, şimdi yok. Şimdi bakımlı erkekle naif erkek, naifliğin çizgisi.
Eğil bakayım.
Oh, çok iyi.
Bunu dağıt yüzüne bakalım.
Arkadaşlar, geçen Aslı bir tane video paylaşmıştı. Görmüş müydünüz? Suratında bardak taşıdığı hani tren istasyonunda.
Ver şimdi. Hangisi kız?
Erkekleri nasıl kullanıyoruz diye 5000 kişinin birbirine attığı.
Ha. <laughs>
Ben uyuyorum.
Saniyesinde 1 milyon oldu çok şükür.
Bak ben uyuyorum trende. Kurguyu da Aslı yaptı. Ben videoyu Twitter'a düşünce gördüm abi. 300 bin kişiyle beraber görüyorum videoları artık.
Yapacak bir şey yok.
Başımın üzerinde bardak var.
Ay ama bir dakika. Orada şöyle oldu. Öykünün vlogundaydı o sekans.
Oğlum çok iyiymiş lan.
Sevdin mi?
Ha, serum muydu bu?
Evet bizim bölüm çektiğimiz markanın ürünü.
Bu bayağı iyiymiş. Ben bunu yapmıyorum.
Bak bu. Buydu o.
Efsane.
Kullanabilirsin, tamam mı?
Bayağı
İstediğin gibi kullanabilirsin benim eşyalarımı.
Bayağı iyi. Hadi yorum yap biraz bakayım biraz ne diyeceğim film için.
Ya şöyle masa tenisi yok işte masa tenisi profesyonel masa tenisçisiymiş falan. Benim yani umurumda olmayacak bir şeydi aşkım.
Tabii canım onu bırak, 1950'ler New York'unu anlatan filmi asla izlemem yani.
Hiç ilgimi çekmez yani. Ay evet yani hiç aynen 2,5 saat, bir de ben 2,5 saat filmde izlemiyorum sevgilim, sen beni biliyorsun, ben 85'in üstünde bir şey gördüm kapatırım arkadaşlar, izlemem.
Sıkıcı derim yani. Mafya falan olmadıktan sonra asla izlemezdim.
Bayıldım. Öyle bir aktı ki. Reklam meklam almadık arkadaşlar bu arada, yani yanlış anlamayın lütfen.
Evet. Ama yönetmenin olayı zaten tempoymuş. Bu Uncut Gems'te de aynı şeyi yapmış herif. Ben izlememiştim onu.
Ben de izlemedim.
Tempoyu kaotik ve hızlı, hiç gözünü ekrana ayırmayacak şekilde yapıyormuş.
Evet doğru. Öyleydi. Vallahi öyleydi.
Yani birebir öyle hayatımda ilk defa telefonuma bakmadan bir film izledim.
Bayıldım yani. Ben de. Ve bir şey de yiyip içmedik. Popcorn falan da yoktu. Yani full fokus izledik yani resmen.
Müthiş, müthişti yani.
Müthişti. Ben Timothy'ye inanamadım.
Çok sevdim.
Ben Timothy'yi çok beğenmem. Oscar'ı alırsa helal olsun, alır.
Ben verdim, verdim gitti ya.
Ben Oscar'ımı verdim. Kişisel Oscar'ını verdin değil mi?
Tabii canım.
Ben de verdim.
Şöyle ben onu ilk defa izliyorum. Diğer filmini izlemedim ve siz...
Şeydi işte Call Me By Your Name'de ünlü oldu. Bu ondan sonra Little Woman falan geldi.
Ha, onu izlemedim ben. Listemde var da izlemedim ben. İyiymiş. Siz öyle abartınca ben dedim kesin böyle hani kaslı, yakışıklı, <laughs> standart bizim Kenan İmirzalıoğlu gibi bir şey zannettim.
Değilmiş abi.
Ama
Adam tıknaz.
tipsiz gibi gözükse de acayip bir aurası var.
Müthiş.
İnanılmaz bir aurası var herifin.
Karizma.
Ben çok yakışıklı buldum filmde de. Zaten Kazanova gibi de bir tip sürekli ondan ona atlıyor.
Bayağı. Evet.
Sadece diyor o farkındaysan ayrı bir havlu kullanıyor.
Özel bir havlu. Ben her şeyi siliyorum. Oh, ben prenses. PMses.
Ben bu güzel cildim seninle aynı şey mi sürtecektim? Ama dişimizi fırçalamamız çok komik videoda.
Evet. Çok komik. Ama nasıl fırçaladığını göstereceğim size şimdi. Bak herkes normalde şöyle yapıyor ya.
Öğret bakalım.
Böyle şey yok. Önü yuvarlak şeyler tamamen. Sonra böyle he, şunu yapıyorsunuz. O da okey. Ama asıl olay bu. Bakın şimdi.
Sıfır, sıfır ne?
Aha. Böyle şu yok.
Peki böyle bir şey var mı hocam?
Yok. Eğilmedim ama şöyle aşkım. Hadi o zaman öpelim artık, yatalım, uykum geldi. Biri geçirmeyelim ya.
Yatalım benim de.
Yaşlandık biz. Düzenimiz var bizim lan.
Teşekkür ederiz bizimle filme geldiğiniz için.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Hype basmayı unutmayın. Katılımıza da katılabilirsiniz. Orada biraz daha değişik şeyler de oluyor.
Doğru.
<gasps> Öpüyoruz sizi.